Fırat abi siz misiniz?
Evet. Sen kimsin?
Zeynep ben.
Bizim mahalleden misin?
Evet, Seven Apartmanı.
Kaç numara?
on üç.
Güzel, ne vardı?
Ee, Fırat abi, bu akşam bir arkadaşım beni mezuniyet balosuna götürecek de gece de o bırakacak.
Evet.
Onu döver misiniz?
Vallahi mahalleden bir bacımız kırk yılın başı bir ricada bulunmuş. Kırar mıyım hiç? Ağzına bile sıçarım.
Yok, ben rica olarak değil, soru olarak şey etmiştim.
Ha sen öbür türlü diyorsun. Gel bacım buyur otur gel. Çocuk bizim mahalleden mi?
Yok.
Döverim.
Neden?
Ne demek neden? Çocuk bizim mahalleden değil.
E bu bir suç mu?
Değil mi? El alemin çocuğu gelecek, mahallemizden kızımızı alacak, bir de gece eve o bırakacak.
Ya en azından bugünlük ben başka mahallenin kızıymışım gibi yapsak.
Gol! Gol! Attılar mı lan? Attılar mı? İki oldu abi. Bravo! Bravo! Olmaz. Çocuk bizim mahalleye taşınsın.
Ama şimdi nasıl taşınsın?
O zaman seni de döverim.
Yapmayın Fırat abi, ne olur.
Artık senin de bizim mahalleden olduğunu biliyorum. Adını listeye yazdım. Zeynep.
İyi de niye mahalleyi bu kadar kendi içinde tutmaya çalışıyorsunuz anlamadım ki.
Ya sen mahalle kavramının ne demek olduğunu bilmiyor musun? Sen hiç mahallenin muhtarları, ne bileyim ekmek teknesi, süper baba izlemedin mi?
İzledim.
İşte bizim mahallemiz de öyle sıcak, öyle güzel bir mahalle olsun istiyorum. Her bölüm ayrı bir olay olsun. Fakat yardımlaşmayla, el birliğiyle halledilsin istiyorum. En az otuz dokuz bölüm gitsin istiyorum.
Tamam e, Fırat abi, söz veriyorum ben bunun için çok çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum tekrar o zaman ben.
O elindeki ne?
Bunu giyeceğim ben baloda. Bakın şöyle göstereyim.
Ya neyi gösteriyorsun kırmızı erotik, bırak Allah'ını seversen ya. O erotizmi çağrıştırıyor, ben bilmiyor muyum? Bırak neyi giyiyorsun ya?
Ne alakası var Fırat abi, bakın.
Ya giyilmez o, giyilecek şey değil, bırak ya.
Ama çok yakıştı bakın bir giy.
Ya aması maması yok ya. Şşt, beyler! Beyler toplanın bakayım bir, gelin bakayım böyle bir gel gel. Toplan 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 toplan. Çabuk lan. Beyler. Mahallemizden bacımız Zeynep. Gece balo şeysi bir şey var diyor. Oraya gideceğim diyor. Bunu giyin mi diyor. Ne diyorsunuz? Olur mu diyorsun Tolga? Giysin mi lan? Tamam lan dağılın hadi topunuzu oynayın. Eşek herifler. Üf, tamam giyemezsin.
Ama beğendiler.
Ama onlar bizim mahalleden değil.
Fırat abi ne olur ha, ne olur.
Te, pişt, Zeynep tamam dedim.
Tamam Fırat abi, sağ ol.
Allah'ım ya dokunuyor böyle sıcak sıcak. Yakışıyor mu lan Fırat? Kendi mahalleden bacından etkileniyorsun. Oldu mu lan? Terbiyesiz. Ben şimdi kendime nasıl kafa atacağım lan? Nasıl kafa atayım lan ben kendime?